Merhabalar sevgili çiçek dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Aydileğin Çiçek Dünyası'na hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün bu güzellikle kurdele çiçeğimden bir açılış yapayım istedim. Bu içeriye aldıktan sonra bayağı kendini toparladı ve güzel oldu. Şuradan yeni fidesi daha çıkmaya başladı. Sıcakta yanmıştı dışarıda. Buraya geçirdim. Burada da küçük bir Dieffenbachia. Bir yıl oldu dikeli. Migros'tan almıştım. Hala büyümedi. Yanındaki de ZZ yani Zamia. Şu da. O da büyüyemedi. Ve bu da barış çiçeği, yelken çiçeği olan arkadaşlar. İçeride falan çıtır çıtır kurudu yaprakları. O kadar sıcak ki. Öyle yandı işte çıtır çıtır. O da kurudu. Bilmiyorum artık. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Şu da Euphorbia süt ağacı. O iyi, sıcağa dayanıklı. Bu da Peperio verigatalı. Dışarıdaydım. İçeriye aldım. Dışarıda şuradan göbeğinden süren yeri kurudu yani. Bilmiyorum artık bir daha yaşar mı? Fide verir mi bilmiyorum arkadaşlar. Burada kuruttuğumuz biberleri göstereyim dedim sizlerle. Şöyle. Kış için biz biber kurutuyoruz. İster haşlayıp salatasını yaparaktan kavuraraktan yersiniz. Ya da ister biz yağda kızartıp cips gibi sarımsaklı yoğurtla güzel oluyor. Şurada da bir de şeyim var. Patlıcan oymuştuk. O var kuru patlıcan. Şunlar da biraz daha yapılacak ama. Sevgili takipçilerim, artık İzmir yanıyor yanıyor derken gerçekten İzmir dört bir etrafından yanıyor yani arkadaşlar. İşler acısı. 2 günden beri bizim karşı tarafta, biz bu taraftayız. Karşıyaka tarafında Yamanlar, Örnekköy. Yani çıtır çıtır yandı yani. Çok kayıplar oldu. İnsanların evleri yandı, dağlar. Hala da yangın devam ediyor. Allah'ım yardım etsin herkese de ya Rabbim. Allah bir daha göstermesin. Bizim Bayındır, Tire, şimdi de gösteriyor Torbalı. Her yerde yangın çıkıyor yani Menderes'te. Bilmiyorum, İzmir dört bir tarafından kuşatılmış gibi yanıyor. Bu arada sardunyalarım da artık çıtır çıtır kurudu. Şu saksı tamamen kurumuş. Yapacak bir şeyimiz kalmadı artık. Her taraf yanıyor, ne yapıyor? Şu uta çiçeği biraz kendine gelmeye başladı. Şurada çingene şalvarı.
Bir dahakine artık dikenler tacını alacağım devamlı ve kaktüs. Bu en dayanıklı bunlar oluyordu. Bakar mısınız, bu da şöyle yeni bir daha çiçek açtı. Şöyle büyük bayağı 1 lira kadar var. Maşallah subhanallah. Şöyle. Bunun geçen gün saksısını değiştirdim. Bu yerli dikenler tacı ama devamlı açıyor. Yaz kış açıyor. Maşallah subhanallah. Devamlı da açıyor bunlar. Bunun da saksısını değiştirmiştim. Hepsini koymuştum. Sedum palmeri. O da orada oldu. Şurada da minik para ağacım vardı. Gölge buraya hiç güneş gelmediği halde devamlı göbeklerinden hep bütün yanıyor yani. Artık hiçbir şey yapasım da gelmiyor. Bunu da buraya gölgeye aldım. Bu biraz da büyük para ağacı. Şu da uyku yoncası. O iyi. Dayanıklı yani. O güzel oluyor. Bu uyku yoncasını arkadaşlar salatalarda ve normalde de yiyebilirsiniz. Yıkayıp şöyle biraz